Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Kastamonu'ya geldik. Kastamonu Tosya Karaköy'deyiz. Karaköy köyünün tam ortasındayız aslında. Şu sağ tarafımda gördüğünüz Yukarı Karaköy Mahallesi, sol tarafımda da Aşağı Karaköy Mahallesi. Aşağıda da pirinç tarlaları görüyorsunuz. Ova olduğu gibi pirinç tarlaları. Hemen yakınımızda da Devrez Irmağı, değil mi hocam?
Evet, Devrez Çayı.
Hemen Devrez Çayı hemen şu tepenin alt tarafında. Buradan görünmüyorsa ama çay oradan geçiyor. Bulunduğumuz yer bir maden sondaj alanı. Burada sondaj boruları var. Hemen kameramızın arka tarafında bir sondaj e, çukuru açılmış. E, Aşağı Karaköy Mahallesi'nden doğru bir yol açılmış ve burada sondaj çalışmalarını yapmışlar. Numuneyi alıp gitmişler. Hemen arka tarafta, bu tepenin arka tarafında da bir sondaj kuyusu var ve tepenin üst taraflarında da yine sondaj noktaları var. Biz bu haftaki Çepeçevre Yaşam programında işte bu bölgedeki e, Kastamonu, Tosya, Karaköy yakınlarındaki maden arama sondajlarını ele alacağız. E, bu e, sondajlarla ilgili konuşacağımız e, konuğumuz bu köyden. Hemen kendisini tanıyalım hocam. Tanıyalım sizi.
İsmim Emin Çelik. Bu köyde e, yetiştim, büyüdüm. E, okulumdan sonra öğretmen olarak yirmi altı yıl devlete hizmet ettim. iki bin on üç yılından sonra doğup büyüdüğüm köye geri döndüm. Geldiğimde karşılaştığım manzaralar çok çok farklıydı. Hele bu sene e, ilk etapta e, sondaj maden aramaları Bundan üç yıl önce araçlar gelip gitmeye başladı. Fiziki olarak da on iki Nisan iki bin on beş yılında köylünün mezarlık alanı olarak düşündüğü yere ilk sondaj çalışmaları yapılmaya başlandı. Ee, burada muhtarla, köy halkıyla yaptığımız temasta şunu gördüm. Köylünün çok duyarsız olduğunu, işte e, bir şey çıkmaz demeye başladıklarını, buraya geldiğimde konuştuğum saha müdürü olduğunu ifade eden kişi önce burada sadece bakır madeni aradıklarını söyledi. Fakat kendimin bireysel olarak yaptığım araştırma sonucu birinci grup ve dördüncü grup e, maden arama çalışmaları yaptıklarını öğrendim. Birinci grup altın madenini içerdiğini öğrendim. Dördüncü grupta ise bakır ve diğer metal çeşitlerine e, aradıklarını gördüm. Şu anda çekimini yapmış olduğumuz yerden e, buradan güneye doğru yaklaşık on beş kilometre gidildiğinde değişik alanları e, kırmızı tahtalarla işaretleyerek e, çap olarak yaklaşık otuz kilometreye tekabül ediyor. Bu sınırlara baktığımız zaman Çorum Kargı köyleri, Çorum İskilip köylerine kadar dayanan bir saha mevcut. Burada e, şu anda sekiz on tane alanda sondaj çalışmalarını bitirmek üzereler. Kendileri e, yirmi iki Aralık iki bin yirmi sekize kadar çalışma ruhsatını almışlar. Fakat araştırdığımızda herhangi bir ÇED raporu yok. Burada dört bin iki yüz yetmiş beş metrekarelik sondajlama alanı, bu sondajlama alanı içinde on iki kilometrelik yoldan bahsediliyor. Şimdi biz güneye doğru baktığımızda Kös Dağları'nın yok olacağını, kuzeye doğru baktığımızda ise e, markalaşmış bir pirinç üretimi var. E, bunların yok olacağını tahmin ediyoruz. Tabii ki bu şu anlık bir varsayım ama eğer buradan birinci grup bir maden çıktığı zaman işin içine siyanür girdiğinde Erzincan İliş'ten daha tehlikeli boyutlara doğru gideceğini tahmin ediyorum. Burada katledilecek e, orman, çam ağacı, meşe ağacı, ardıç ağacı, çıtır ağacı, yani köylünün hayvan otlat, otlatmasını yaptığı meranın tamamen yok olacağını düşünüyorum.
Şirket peki e, belli mi? Hangi şirket? Kim bunlar?
Şimdi ilk etapta e, Koloğlu olarak duymuştuk fakat Hekiman Madencilik olarak ruhsat alındığını öğrendim.
E, Koloğlu Şirketler Grubu'na ait Hekman Madencilik. Benim yaptığım araştırmada da e, böyle bir bilgi e, ortaya çıktı.
Evet, evet.
E, buradaki sondajlardan sonra ruhsat alınmış zaten. Eğer işletme yapılacaksa burada işletme e, kurulup e, artık hangi maden çıkarsa, yani sadece altın, bakır, kurşun o tür madenler bile, ki siyanür dediniz ama siyanür kullanılmasa da buradaki dağın kayaçları içerisine müdahale ettiğinizde, madencilik yaptığınızda o kayaçlardaki ağır metaller açığa çıkıyor ve asit maden drenajı dediğimiz zehirli bir e, madde ortaya çıkıyor. Yani yağmurla birlikte e, asit maden drenajı bu ovaya ve sulara karışabilir ki bu ova hakikaten pirinç, pirinç olduğu gibi pirinç. Biraz da ondan bahsedelim isterim.
Şöyle söyleyeyim ben size, sizin bahsettiğiniz olay gündeme geldiği zaman buradan çıkacak harfiyatın nereye gideceği meçhul, bu bir. İki, bu noktadan aldığımızda, sadece bu noktadan aldığımızda bu kısım e, Tosya sınırlarını aşıp Kargı Ovası var. Buradan yaklaşık yirmi kilometre pirinç arazisi var. Oradan aşağıya doğru gittiğimizde yeni yapılan bir H E S barajı var. Orada yaşayan binlerce canlı balık çeşidi var. Bunların da yok olması gündemde. Yani buradaki arazi yaklaşık elli kilometreyi de geçecek. Yeraltı e, suları zehirlendiği zaman herhalde burada canlıdan bahsetmek çok çok zor. Çok çok zor.
Şu aşağıda gördüğümüz pirinç tarlaları bu çay boyunca devam ediyor mu böyle hocam? Böyle.
Aynen söylediğim gibi buradan şey yaptığımız zaman, burayı temel nokta aldığımızda Kargı bizim buraya yirmi kilometre. Bu yirmi kilometre boyunca yolun sağ tarafı tamamen pirinç arazisi. Kargıyı geçtiğimizde Boyabat durağına doğru devam edecek. Yine pirinç tarlaları var. Sadece burayla bitmeyecek bu olay. Oraları da kapsayacak. Oralardaki e, yeraltı kaynaklarının zehirlenmesi, pirinç arazi, arazilerinin yok olması. Yani pirinç yerine insanlar herhalde zehir tüketimine başlamış olacaklar.
Evet. Biraz da e, bu sondajlarla ilgili köylünün tepkisinden bahsetmek istiyorum. Yani dediniz ki duyarsızlar, yani bir şey olmaz falan diyorlar ama yani ülkede birçok yerde madencilik faaliyeti yapılıyor. Bunlar artık basında, televizyonda çok sıkça dile getiriliyor. Siz işte İliç'ten bahsettiniz, Bergama örneği ortada, Kışladağ, başka yerler falan. Bu madenci şirketler bölgeye girdikten sonra buraya adeta kene gibi kemirmeden, sömürmeden buradan ayrılmıyorlar ki şöyle pirinç tarlalarının, Devrez Irmağı'nın hemen kenarındaki bu e, güzelim tarım arazisini mahvedecek şu bölgede hemen e, yani dibi kaç metre kuş uçuşu on metre yirmi metre bile yok. Böyle bir yerde bir madencilik faaliyetinin yapılmasına karşı Nasıl bir duyarsızlık gelişti ben anlamıyorum yani.
Şöyle söyleyeyim ben size, ülkedeki işsizlik, ülkedeki ekonomik durumdan, yani Türkiye'de Türkiye'nin konumunu buradan ayrı düşünmek çok çok zor. Belki ben de burada kalmış olsaydım, bir eğitim hayatım olmasaydı, gerçekten özellikle tanıştığım Evrensel Gazetesi olmasaydı belki de benim de köylüden farksız bir durumum olmayabilirdi. Köylülerle konuştuğumda şunu görüyorum. İlk söyledikleri söz, ya işte ülke kalkınmasın mı? Ülke şunu yapmasın mı? Ülke bunu yapmasın mı? Tabii ki bunlar şunu bilmiyorlar. Yani bizim kapitalizm dediğimiz e, yönetim şekli, ekonomik sistem ağacın gölgesini satamıyorsa ağacı kesiyor. Şu anda burada gördüğümüz bundan farksız değil. Ama benim köylüm, burada yaşayan insanlar madenle karşılaşmamışlar. Zarar ziyan görmemişler. Ama bunu gördükleri zaman iş işten geçmiş olacak.
Geç olacak o zaman. Evet.
Tren kalkmış olacak. İnsanlardan bir tanesini şunu anlattım. Dedim ki şu de bizim e, mevki olarak Depebağ dediğimiz yerde yüzde otuz yüzde kırk maden çıksa, buradaki madeni çıkarmak için bakır madeni bulunmuş olsa bunun dinamit yoluyla çıkarıldığını öğrendim. Bu Depebağ'daki harfiyatın nereye gideceği? Herhalde pirinç arazisine doğru. Şimdi bunlar sondajlama yaparken kullandıkları kimyasallar var. Bunu suyla birlikte e, toprağa veriliyor. Yeraltı kaynaklarının zehirlenmesine doğru gidiyor. Tabii ki bizim insanlarımız kitap okumuyor. Gazete ne yazık ki okumuyor. Yani internet dediğimiz zaman interneti de kullananlar çok az. E, köyümüz zamanında yüz elli hanenin üzerindeydi. seksen darbesinden sonra köydeki dağılma bunları getirdi.
Evet.
Bizim yöresel olarak Ova Deresi dediğimiz yerde özellikle köyün içme suyu ve sulama suyunun geçtiği alanda e, yaklaşık on beş yirmi noktanın üzerinde sondajlama çalışmasının yapıldığını biliyorum.
Hocam şimdi bu sondajlar bir süredir devam ediyor. Hemen biz çekim yaparken de bir araç geçti. Devam edecek gibi de görünüyor. Ee, bu köylülerde bir duyarsızlık var ama sonuçta sondajlarda hemen köyün dibinde ve arka tarafta tamamen ormanlarla kaplı bir tepe var. Aşağısı da zaten tarım arazisi.
Arazisi.
Ee, yani ne olacak peki? Köylüler e, nereye kadar buna ses çıkarmayacak, göz yumacak?
Yani şöyle söyleyeyim, herhalde bıçak kemiğe dayandığı zaman ya toplu isyan edecekler, bu başımıza nereden geldi diyecekler. Çünkü nokta burada bitmiyor. Buradan e, güneye doğru gidildiğinde iki köyün e, su kaynaklarının zehirlenmesi var. Ben şöyle bir arama saha sınırı çizersem, O, komşu köy Ortalıca sınırları. Ee, doğuya gittiğimizde Çorum Kargı İnceçay Köyü, Abdullah Köyü, e, onun sınırlarını kapsayan bir yer. Bizim içme sularımız da Yukarı Kös Dağları dediğimiz yerden geliyor. E, işaretledikleri alanlarda oralarda da mevcut. Kırmızı noktalar oralarda da mevcut. Oralarda da yapacakları e, sondaj çalışmaları olacak. Çünkü almış oldukları izne göre dört bin iki yüz yetmiş beş metrekarelik alanı düşündüğümüz zaman, yani sondaj kuyusu, sondaj borusunun çapına baktığımda en fazla yirmi santimetre, bilemedin otuz santimetre. otuz santimetreyi bir araya getirerek dört bin iki yüz yetmiş beş metrekarelik alanı ortaya koymak için bu büyük bir alan. Avukat aradık. Yani bu işleri takip edecek bir avukatımız ne yazık ki bulamadık. Aynı çalışma Tokat'ta mevcuttu. Tokat'ın on tane köyünde bizim burayla benzerlik özelliği taşıyordu. Orada açılan dava, yürütülen yargılama, soruşturma sonucu Tokat'ın köylerinde burada yapılan çalışmanın aynısı, e, sondaj çalışmaları orada durduruldu. Ama bizim bu yöremizde böyle bir tepki, kitlesel bir tepki olmadığı için son sürat sondajlama devam ediyor.
Evet, bu maden sondajlarının durdurulduğu yerlere baktığımızda evet Tokat bunlardan birisi. Çünkü Tokat'ta çok geniş bir köylü kitlesinin bunlara karşı çıkışı var. Aynı, aynı zamanda da Germencik, Germencik daha yeni köylülerinin sondaj çalışmalarını yapılmak istenen, o bölgede yapılmak istenen sondaj çalışmalarını e, örnek verebiliriz burada. Daha yeni köylüleri de e, hemen köyün dibinde tıpkı burası gibi bu köye de benziyor. Bir dağ köyü. Orada da incir e, bahçeleriyle dolu bir e, coğrafya var, tarım araziler var. Orada yapılmak istenen sondaj çalışmalarına karşı köylü üç gün boyunca, ben üç günde takip etmiştim orada. Hatta bu eylemlerden önce de köye gidip köyde bir bilgilendirme toplantısı olmuştu köyün salonunda. Orada da madencilik faaliyetinin çevre ve sağlığa etkilerini anlatmıştık. Daha sonra köylüler üç gün boyunca hocam her gün eylem yaptılar. Bu sondaj alanlarını, bu sondaj makinelerinin etrafını kuşattılar. Traktörlerle yürüyerek kadınlar, ihtiyarlar, çoluk, çocuk, erkekler ve üç gün sonrasında da sondaj makinelerini torlayıp toplayıp gitti M T A, devletin e, kurumu, resmi kurum.
Kendisi özel sektör olmayan
Özel sektör bile değil, M T A ki araya jandarmalar girdi, araya milletvekilleri girdi, bakanlar girdi, belediye başkanları girdi. Köylüler kesinlikle istemiyoruz dediler ve yaptırmadılar. Yani yaptırılmayabiliyor ama bunun içinde en önemli koşul, en önemli koşul köylünün arazisine, köylünün toprağına, yaşam alanına sahip çıkması, köylünün bu işi, bu işin burada ol, olmayacağına ikna olması.
mücadele.
Burada sanırım e, O eksik biraz. Ama işte sizin dediğiniz gibi işten geçtikten sonra maalesef buradaki faaliyetin, burada madencilik faaliyeti başlarsa eğer bu ne bu ova kalır, ne bu çay kalır, ne de köyün e, işte bu arkasındaki doğal güzelliği kalır, ne bu çamlar kalır.
Doğal güzelliği kalır.
Çok ciddi zararlar verir. E, ve e, evet bu e, doğa katliamında burada e, burada yaşayan insanlar ve bizler gazeteciler olarak gelip bunları çekmek de istemiyoruz açıkçası. Hocam izin vermeyin lütfen, biz e, yeteri kadar e, katliam alanı, maden alanı gördük. Buradaki güzelliğin de yok olmasına izin vermesin e, köylülerimiz sizler. Evet, Çepeçevre Yaşam programını bu hafta Kastamonu, Tosya, Karaköy'de yaptık. Bu bölgede yapılan, başlatılan maden arama sondajlarını ile ilgiliydi çekimlerimiz. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.